Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türk savunma sanayisi ürünü zırhlı araç Yörük 4x4, Endonezya'daki G20 Liderler Zirvesi kapsamında alınan güvenlik önlemlerinde kullanıldı. Endonezya'nın başkanlığını yürüttüğü G20'nin Liderler Zirvesi, "Birlikte iyileşelim, daha güçlü iyileşelim" temasıyla Bali'nin güneyindeki Nusa Dua Yarımadası'nda düzenleniyor. Dünya liderlerinin buluşması dolayısıyla zirvenin yapılacağı bölgede üst düzey güvenlik önlemleri alındı. Türk savunma sanayisinin zırhlı kara aracı üreticilerden Noal Makine tarafından üretilen ve Endonezya güvenlik güçlerinin envanterine katılmaya hazırlanan Yörük 4x4, ülkedeki ilk görevini bu zirvede yaptı. Yörük 4x4, G20 zirvesinde yönelik alınan güvenlik tedbirleri kapsamında Brimob olarak bilinen Endonezya polisinin seçkin özel harekat ve taktik birimi tarafından kullanıldı. Yüksek riskli görevler üstlenen Brimob, bunların üstesinden gelmesine yardımcı olan gelişmiş araç ve ekipmanları donatılıyor. Bu kapsamda Brimob'a yakın zamanda segmentindeki diğer araçlara kıyasla daha yüksek hız ve üstün koruma sunmasıyla dikkati çeken Yörük 4x4 araçlar kazandırılması bekleniyor. Haziran'da Endonezya'ya gönderilen bir Yörük 4x4 geçen sürede ülke güvenlik güçleri tarafından test edildi. Yörük 4x4 bu ay Karangka kentinde düzenlenen Indo Defense Expo Forum 2022'de Endonezya güvenlik güçlerinin yaptığı gösteride de kullanıldı. Nurol Makina, fuar kapsamında Endonezya savunma sanayisi alanında faaliyet gösteren PT Jala ile mutabakat metni imzaladı. Bu kapsamda Yörük 4x4'ün teknoloji transferi yoluyla Endonezya'da ortak üretilmesi planlanıyor. Emniyet güçleri ve askeri birliklerin kullanımı için tasarlanan Yörük 4x4 kullanıcısına hafif zırhlı araç sınıfında en üst seviyede mobilite ve koruma performansı vaat ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.